Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Çelikbaş'ın evini gösteriyoruz. Bugün Çelikbaş şu an yolunu aldı gidiyor. Şöyle göstereyim. Evet. Çelikbaş iyi misin? Evinin üstüne çıktı Çelikbaş. Karnının üstüne en, iyi, en doğrusu. Siz duyuyorsunuz. Dur. Çelikbaş şu an uyuyacak yer kazıyor kendisi. İşte hoşçakalın arkadaşlar. Yemek vaktinde yine göstereceğim. Sanırım birazdan bir yemek vakti olacak. Saat kaç bakalım şöyle. Saat yirmi otuz bir geçiyor. Benim uyku vaktim yani saat yirmi bir yirmi iki arası yemek verdiğim zamanlar yemeği veririm ve videoyu yine çekerim. Hadi hoşçakalın. Videoyu yine çekeceğim. İkinci bölüm. Evet. Hadi hoşçakalın. Ayrıca şöyle bir göstereyim. Çelikbaş hoşça kal de, tamam mı onlara? Onlara hoşça kal de. Tamam mı? Çelikbaş da diyeceğini dedi. O zaman ikinci bölümde görüşürüz hepinize. Hadi hoşça kalın.